İdil Beldek'ten alacağız. İdil, neler aktaracaksın? Yaklaşık bir saat kaldı kabine toplantısına.
Evren Aydın, yılın ilk kabine toplantısı yaklaşık bir saat sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanacak. Masada da gündemde de oldukça önemli başlıklar var. Bu kapsamda da 13,5 milyon memur ve emeklinin gözü kulağı bugün açıklanacak enflasyon rakamlarındaydı. O rakam sabah saatlerinde belli oldu. Buna göre TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre enflasyon Aralık 2021'de %13,58 arttı. Yıllık bazda da %36,8 oldu. Böylelikle de hem memura hem emekliye verilecek zam oranları da netleşmiş oldu. Bu kapsamda memur ve memur emeklisi %5 ve artı %20,65 zam alacak. İşçi ve Bağkur emeklisi ise %23,65 zam alacak. Şimdi gözler kabine toplantısında, yaklaşık bir saat sonra toplanacak dedik kabine toplantısı. Bu kapsamda da ek zam olacak mı? Refah payı ne kadar olacak? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugünkü kabine toplantısında bu oranı da açıklamasını bekliyoruz. Öte yandan koronavirüsle mücadelede oldukça önemli gündem başlıkları arasında. Bu kapsamda da vaka sayıları, hasta sayıları, hayatını kaybedenlerin sayısı hala çok yüksek. Omikron varyantı da yurt genelinde, Türkiye genelinde etkisini sürdürmeye devam ediyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ayrıntılı bir sunum yapacak. Öte yandan Turkovac aşısına acil kullanım onayı verilmişti geçtiğimiz günlerde. Turkovac'a vatandaşın rağbeti ne oldu? İşte bu konuda kabine toplantısının ana gündemini oluşturuyor ve öte yandan kabinenin değişmeyen bir gündemi terörle mücadele. Aslında sahadaki operasyonlar ne durumda ilerliyor? Sınırlarımız ve sınırlarımız ötesinde operasyonlar başarılı bir şekilde sürüyor. Sahadan gelen raporları da yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a iletilmesini bekliyoruz. Elbette ki iç ve dış politikada yaşanan son gelişmelerde kabinenin ana gündemini oluşturacak. Yaklaşık bir saat sonra Cumhurbaşkanlığı kabinesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında